Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Özdemir. Bugün sizlere GTA San Andreas'te çoğu modu çalıştırmaya yarayan mod olan Cleo moduna nasıl kurulacağını anlatacağım. Kurabilmek için bu iki modun kesinlikle bulunması gerekiyor. Bu iki dosyanın daha doğrusu, pardon. Ben indirme linklerini videonun altında paylaşacağım. Şimdi ilk önce Sanny Builder programına tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Şimdi herkes diyor bu programla ben denedim olmadı. Bu programda hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece işte OK dedik. Next, next, next diyoruz. Evet, GTA seçiyoruz. Install diyoruz. Kurmaktan başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bunu çıkarabilirsiniz. Kurdunuz ya, bitti. Hiç ona girmek zorunda değilsiniz. Bir daha sonra Cleo'ya giriyoruz. Cleo 4.1'e giriyoruz. Tıklıyoruz yani açıyoruz. Burada GTA'nın kurulu olduğu yeri seçiyoruz. Ben de burada. Sizde büyük ihtimal program, flash falan, files öyle yerlerde kuruludur. Benim burada kurulu. Abi bir dakika. Tamam. Next. Next. Install. Böyle bir hata verecek. Yok say diyoruz. Buna da yok say. Bir de buna yok say diyoruz. Bu normal. Close diyoruz. Vermesi gerekiyor. C Game dedik. GTA San Andreas. İşte Cleo diye bir klasör oluşmuş oluyor. Ben göstermek için kendi klasörümü çıkarttım işte. Bende böyle modlar var. Bu modlarını da anlatacağım ileride nasıl çalışacağını falan. İşte Cleo böyle kuruluyor. Bu kadar basit. Sonra siz istediğiniz modları indirip, tabi Cleo modları böyle CS, SC hani işte öyle uzantılı olmak zorunda. Yani öyle uzantılı olmayan bir Cleo dosyası yoktu veya Cleo dosyası olacak. Yani başka türlülerine almayın. İndirmeyin. Virüslü olabilir. İşte ben bunların linkine videonun altında paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.